Merhabalar arkadaşlar, OyunBünyesi kanalına hoş geldiniz. Ben Bünyamin. Bugün sizinle Outlast oynuyoruz. Outlast'ın ikinci bölümündeyiz.
Ben de Şahin.
Dur bir dakika. <laughs> Yanımda her zamanki gibi Hakan ve Şahin var.
Ben varım ben. Şş, ben.
<laughs>
Oğlum.
Çocuk manyak her zamanki gibi.
Hakan oynuyor şu an.
Evet.
Evet, şu an Hakan oynuyor. O bize ya ya bu bölüm çok kolay ama bunda sıkıntı yok.
Ay bu bölüm sevmiyorum ben ya. İt. Kolay bölümü kendisi aldı. Şimdi burası çok var.
Oğlum onun oynadığı kolay mıydı?
Burada pis pipileri falan göreceğiz.
Ya neyse.
<laughs> Kibar konuşuyorum bak.
Neyse boş ver.
Kapıyı açın lan. Kapıyı açın oğlum.
Adam daha kapıyı iyi abi. O yüzden aç. Ha. Ne ara ışınlandı gitti la bu adam.
Vallahi nereye gitti lan? Lan!
Oğlum oyun oynayamıyor daha.
Onu
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Mal mısın? O bütün korku sahnesini kaçırdın orada.
Aynen.
Who's this?
Adamlar ona göre.
O adamlar seninle konuşacak.
Maybe your father Maybe.
Dur yakınlaştır.
He looks
Şunları oku bak arkada.
Mouse'la yakınlaştır.
nervous.
Okusana oğlum, video çeken sensin.
I would like.
Onu öldürmek isterdim.
As would I. The preacher asked
Ben de.
Okuyor okuyor.
us not to.
Vaiz bunu yapmamanızı söyledi.
It would be
Kabalık
Maskesi dolu videoda
impolite.
olur.
abone olmayı unutmayın.
Not here.
Aynen.
Burada değil.
We give him a running start.
Onu kaçmak
There's an idea.
Oğlum onlara okuyacaksın, kendine okumayın. Neyse arkadaşlar siz durdur.
And when we get him,
Okudun.
Okuyun canım, Allah Allah, ben niye size okuyorum?
him slow.
Tamam hadi gidelim.
Such patience.
Ne sabır.
Yani ben bunu
I want his tongue and liver.
Onun dilini ver karı. Burada kafasını vuran vardı değil mi?
You look like you've seen it.
şu, ha şu mal.
Aha şu, hayır o değil lan şu.
Ha şu mal. Lan mal.
Kanka şuraya doğru gitsene. O orada bir siktir ama. Dön arkana. Dön. Lan ha şuradaki şeylere
Dön.
Oğlum niye yakıyorsun?
baksana.
Bir söndür. Allah.
Kapılara bak amına koyayım, aç. Oradakilerden biri açılıyordu.
Aynen. Ben hiçbir şey olmadı bize. Herkes bu sahneyi biliyordu çünkü değil mi?
You kids, science
Benim aklımdan geçmemiş. Lan.
They were waiting
<laughs>
Adam her şeyden korkuyor ya.
Var dokundu sandım ya.
in space
Ötlek.
Bizim o kapı neredeydi ya? Burası da karışık ya.
Üst kata çıkacağız.
Bir de Chris Walker gelecek ya. Onunla birlikte kalacağız.
Bu map var ya çok karışık yani bu bölüm.
Ama kanka Şahin senin oynadığın yer daha karışıktı bence.
Bence.
Abi bu map ne oluyor?
Bu video
Lan.
<laughs>
bunda korktu. Bu videoyu çekerken yani çekerken siz yarın izleyeceksiniz büyük ihtimal.
Birinci video bunu. Hani bugün ayın kaçı?
Evet.
Ha işte burada.
Biri mi iki mi?
Bugün ayın ikisi. Üçü de olabilir. Hayır.
Ne oluyor lan?
Yukarı çık.
Lan yukarı çıkacağım mal.
Ya biliyorum.
Ne oluyor lan diyorum.
Çok karışık oğlum.
Ama senin bence seninki daha karışık. Oha.
O ne oldu lan orada?
Aa, aa.
Bir yakın zoomlasana oraya, ne oluyor orada? Aa gitmiş.
Sapık.
Akıttı.
Kanka şey yazı yazdı.
Kanka yazıyor oku. Pilin bitiyor. Pilini değiştir.
Oğlum sen hiçbir şeye bakamıyorsun ki.
Yazda kendisileri okusun.
Okusana. Oku oku.
Taba bas. Tab.
Oğlum yazıları kendisi okutuluyor diyor ya.
Taba bassana. Ha. Notlar.
Kanka yazıları kendisi okusun diyor ama açmıyor. Ben okurum. Siktiğimin binası.
Siktir. <laughs> Ciddiyim lanet olası bina.
<laughs> Ciddiyim lanet olası bina. Ölüm burada.
Ölüm burada başıma gelecek en kötü şeylerden listesinin alt sıralarda.
Başıma gelecek en kötü şeyler listesinin alt sırada.
Niye alt sıralarda? Mal en üst sırada olması gerekmiyor mu? Gerizekalı.
Oğlum bunlar varken Allah ölüm mü?
Siz okuyun lan alt yazı. Ben niye okuyayım? Benim sesim kötü.
Alt yazı mı okuduk şimdi?
Hey hey sen oh ben.
Ya alt yazı çıkarsan siz okuyun.
CS geliyor lan.
Adam elinde pille ölmüş.
Yani adam bize bırakmış. Ne?
<coughs> Ya yazık ya bunlara da.
Afet olmuş lan.
Oğlum bunlar buradan nasıl kaçmış ki?
Buradan geçiyor kanka.
O.
Ben bilmiyorum Şahin.
Aynen. Maskesi oyuncuya abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Reklam geçiyorum arada. <laughs>
<laughs> Evet ben diyeyim, maskesiz oyuncuya abone olmayı unutmayın.
Kardeş kanallar.
Bu arada arkadaşlar benim sesim o kadar ince değil. Videoda çok ince çıkıyor. Hızlı bile. Bence. Ya, o kadar ince değil değil mi? Ortada videoda o kadar ince oluyor ki.
Ben sesimi kalınlaştırsam nasıl olur? Merhaba arkadaşlar. Maskesi Oyuncu'nun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sen de yaman abone
Kanka videonun
İşte.
Lan pil alsana.
giriş pil alsana.
Ya eğilmeye çalıştım Allah'ım yarabbim.
Eğilme.
Videonun kanka kendi video girişini yapabilir misin?
Eğilmeni istiyor.
Yapsana.
Kimin? Merhaba arkadaşlar. Maskesi Oyuncu'nun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle işte atıyorum bir tane oyun oynuyoruz yani.
Asıyorum sizinle bir oyun oynuyorum.
Yeni çıktı, ben yaptım oyunu falan.
Neyse. Bence Şahin daha güzel oynuyor. Dost şey al.
<laughs> Onu oku şimdi. Ben ilk bölümlerde okudum onu. <laughs> Habere gidiyor.
Aynen. Amelası gibi dokümanlar. Dokümanlar. Tamam.
<laughs>
Tamam geri gel. Onlar durdurdu izledi inşallah.
Ne?
O delikten aşağı atlayacaksın kanka.
İnşallah, inşallah.
O delik.
Ya
Deliği daha tutturamadım.
Deliği tutturamıyorum.
Dur lan hayvan. Burada geliyor.
İnsan bir şey kapar ha.
Burada geliyor kanka.
Gelmiyor lan bu.
Gelecek burada.
Mal.
Gelecek. Buraya ikinci gelişimizde mi ne gelecek?
Oğlum şimdi gelmeyecek buraya. Buradan o kapıyı niye kapattın? Zaten orada.
Kanka buraya gelecek diyorum.
Seni kaç.
Kanka.
Bir de biliyorum ne geçince.
Birinci geleceğimizde mi ikinci geldiğimizde mi buraya gelecek?
Zannetmiyorum.
Oğlum gelecek. Orayı çok iyi.
Kovalarken geliyor.
Aynen kovalayacak. Hatta buraya saklanacağız dolaba. Başka.
Allah'ım.
Ya abi burası çok.
Ha.
Ya ben buradan da kaçmak istemiyorum ya.
Abi benim ya oynayacağım taraflar çok zor ya.
Sessiz ol diyecek. İşte Yarram. Kime diyor?
Burada mal.
Orada sen orada sessiz ol diyecek. Burada seni kovalayacak, anan namına göreceksin şimdi orada. İyi.
Niye yavaş?
Aha. Aha.
O adam yanına gideceğim mal.
Oğlum ya.
Adam seni kurtaracak.
Sanmıyorum. O da benim peşimden uzak.
Oğlum.
Oğlum bölüm öyle.
Bir de iddialaşıyor ya.
Kanka biz öyle yaptık seninle oynarken.
O adama geçmeyeceğiz.
O koydu. Gir şuraya. Oraya girdik biz.
Geçtik lan.
Biz oraya girdik.
Sen buna çıktığında yine bulacağım.
Aa gel. Konuşmuyor.
Maskesiz oyunumuza abone olmayı unutmayın.
Ya hadi. <laughs> Ya git lan.
Kanalın ismini unuttum lan.
Maskesiz neydi lan? Maskesiz siz miydi? Görler miydi? Ha, maskesiz oyuncu. <laughs>
Bu arada gençler 70 abone olmuşum.
Evet, 70 mi?
Yeah.
71 değil miydi en son?
77 değil mi?
77. 77.
Tam niye 70 dedim?
70 küsur işte.
Küsuratı değil mi? Aa, aha. Ay şimdi bütün o
O adam sen gideceksin oraya tekrar. O adam yine orada senin karşına çıkacak. Ben öyle biliyorum. Ben çok başına yaşanmadım.
gideceksin oraya kanka. Nerede bu adam?
Ha, ona basacağım.
Bas oraya. Ne yazıyordu orada ya?
Follow the blood.
Taba bas. Taba bas.
Tamam.
Görev.
Çıkışa gitmek için kan izini takip et.
Arkadaşlar şu an video renderlandığı için oyun kasıyor. Yani Outlast'ın birinci bölümünü şey yapıyoruz.
Aynen. Aynı gün çekiyoruz. O yüzden siz
Aynen.
Şeymiş şuradaki.
bunu yarın izleyeceksiniz. Aa geldi işte. Koş koş koş.
Kim lan bu? Bekle 2 dakikaya geliyorum.
Gel gel. Gir şuraya, gir şuraya. Şu an oyun deli gibi kasıyor gençler. Özür dileriz. İşte dediğimiz gibi video renderlandığı için git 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 gitme, dur burada dur.
Bak gör.
Tamam gençler.
2 dakikaya geliyorum.
Bırak. Şurada.
Artıya basacak.
Gençler geldik.
Bütün moraller sıfır.
Geldik. Artıya bas. Ha, artıya mı bas? İyi tamam.
Neyse. Devam ediyoruz.
Neyse gençler.
Hadi Hakan.
Aynen.
Bizi bu hastaneden kurtar.
Ya abi oyun deli kasıyor.
Hadi Hakan. Hadi.
Dur bir dur.
Hadi.
Oyun deli kasıyor.
Renderlanıyor oğlum. Oyun ne kadar şey oluyor lan. Öyle bir yüklüyor ki şu an.
Ama iyi dayanıyor yine.
Oğlum dayanıyor abi. Oyun kasıyor da.
Kaç FPS çekiyoruz acaba şu an?
60.
Şu an var mıdır o kadar?
Tamam.
İnşallah.
Ama sesi geldi.
Oğlum dur bir ya. Ya dur bir ya.
Tamam lan tamam. Maskesiz oyuncuya da abone olmayı unutmayın.
Ya dur bir şey yapıyoruz. Sabah mükemmel yapıyorum. Ağızlarım. Neyse okur arkadaşlar zaten.
Bizim okuma yazmamız yok.
Hadi ya. Evet, OyunBünyesi'nde abone olmayı unutmayın.
Maskesi buradan atlıyor mu buradan? Yok buradan atlıyor.
Şurası.
Lan bura bura. Başka açık yol yok. Ha gördün mü?
Ha, açık şey asansör açık değil mi? Bozuk. Tamam, niye buradan gidelim? Evet.
Tabii.
Bu arada görev ne?
Tamam.
Kan izlerini takip et değil mi hala?
O renderlanıyor o. Ekran
Çünkü kan izini takip tamam, aynı hala tamam. Oyunu biraz kasıyor. Oğlum git. İşte geldi bu ne?
yok be.
Oyuna bakmayarak bunu öğrenemem. <coughs> Sola. Ne kasıyor be. Öyle kasmıyor.
Pil falan var mı?
Görmüyor musun sen? Biz direkt kolay yere gittik daha demin.
Ay şu pencereden
Ya duşlardan of, burada adam var, dikkat et. Kastı çok sandım aşağı. Şuradan adamın yanına tamam mı?
Arkadaşlar bu arada videonun altına hangi seriler gelsin, hangi yeni seriler gelsin.
Seviniriz.
pillere falan.
Yerde bir tane var mı?
Nasıl
Yok daha parladığı için.
oyunu oynayan sensin oğlum, ne şey?
He, Allah Allah. <laughs>
Ya ne bileyim, görmüyorum ben şu an, beni göremiyorum.
Şey.
Ne oldu?
Şeyleşti.
Çocuk işte konuşmuyor. Ne oldu diyorum? Susuyor çocuk.
Şey oldu. Ne oldu şey oldu. Ne oldu lan şey oldu. Şey ne oldu lan? Oğlum böyle bir şey oldu. Çok oldu.
Neyse boş ver.
Buraya şey gelecek.
Konuşma. Bak şurada adam var.
Lan benim var çok
Ya o yerler bana denk gelecek değil mi?
Dayı nerede? Aynen.
Ben büyük ihtimal
Ben geçemedim ve oradan sonra da oyunu sildiğim zaman.
hani sen bitirmiştin ya.
O bastığın bölüm onu bitirdim. Yani ilkini bitirdim.
Ya ben, arkadaşlar ben büyük ihtimal o <laughs> bitiremeyeceğim.
Kankam çünkü şey yani o kadar çıktık biz orospu çocuğu. Merdiven döşe lan oraya.
Allah'ım ya.
Bir de el freni tutuyor piç.
Aya of, iğrenç iğrenç iğrenç.
Sürekli batmaya biraz.
Hala kamerayı düşünüyor ya.
Abi.
Allah iğrenç iğrenç.
Kanka ben sana orada görüyorum. Onlar köpek kemiğin değil mi?
He tabi.
Benim görev.
Duşlardan geçen alternatif bir yol bu.
Chris Walker burada mı?
Oğlum çocuğu biz o kadar yukarı boşuna çıktık ya. Duvar bir tane duvar kırıktı herhalde. Onun yanından mı geçtik? Öyle bir şey olması lazım.
Herhalde öyle bir şeydi kanka.
Ben niye saklanıyorum? Birim geliyor.
Bilmiyorum. Yok merdivenden çık. Ha şu geliyor.
Ha. R'ye bas.
Bu tarafa. Şu tarafa mı şu tarafa mı?
Ne?
Şu tarafa mı şu tarafa mı?
Ya bilmiyorum. Sen oyna.
Şu tarafta deneyeceğim. Geliyor. Sensin küçük domuz.
Hadi konuşun gençler. Ben cevap bekliyorum. Herkesin elinde telefon var. <laughs> Neyse.
Bir tek ben oynuyorum arkadaşlar. Onlara şey yapmayın. Saygı göstermesin.
Ya genç. Aa.
Ay.
<laughs> Biliyordum ben burayı.
Gerizekalı. Mal mısın sen?
Ben ezberlemişim artık oyunu ya.
Ben şu telefonu alsana.
Ne?
Telefonu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz çünkü video durdurmadım. Evet ben malım.
<laughs> Bu bir çocuk.
Lan bak bir. Oraya değil.
Nerede?
Bir geriye çık.
Ay.
Heh.
Hemşire diyor adam.
Oç ya. La at hadi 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 hadi. Ateş çıkacak mouse'dan.
O kadar çok. Aa, şükür aşağı ettim birini.
Mouse ateş çıkarttı.
Can atıyor.
Sen bunu depoda
Ne deposu lan?
Kanka bu öyle bana sallanıyor kanka bu ne?
Ne yap? Kanka şimdi ben buraya nasıl?
Gençler şey bunu oynuyor oynuyor şey. Aa, shift'e bastın mı?
Al işte atlamadı.
Shift'e bastın mı?
Ay bir de shift'e basacağız.
Oo, wow, wow, wow.
Sana öyle bir küfretsem var ya haklıyım.
Haklı.
Ben de
Arkadaşlar bir de kaç dakika olmuş ona bakıp geliyorum.
gençler geri geldik. Bu arada karanlık için özür dilerim. Işığı açmayı unuttum.
Hiç aklıma gelmiyor.
İlk zaten akıl yok ki geldi.
Shift'e basmayı unutma bu sefer. Bu sefer shift'e basmayı unutma. Allah rızası için. Çocuk yanımda oynuyordu. İşte. Ama shift'e basmayı ben hatırlıyorum.
Aa!
<coughs> Tamam. Helal.
Bravo.
Evet.
Bir boku becerebildin ya.
Ya.
Ama ben ona dememiştim kanka. Oyundaki adama demiştim.
Aa, adam bana girdi geri geldi.
Evet arkadaşlar, bu arada en zor bölüm Bünyamin'e geliyor.
Evet ve ben
Sen
dikintilerdeyim.
dikinti ne?
Dikinti.
Sikinti mi?
İlla söyleyeceğim abi.
Kanka o seni ister. O seni yeter bak. O seni itecek bak.
Yo.
Bırak beni, bırak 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 bırak.
Kanka nasıl geçiyor?
Hayvan.
Niye ittirmiyor da tutuyor?
Öldüm.
O pilini değiştirsene.
Ya en gıcık olduğum sahne bana gelecek büyük ihtimal.
Hayır.
Aynen öyle.
Ben
Anam ağzına.
bir o korkuyor işte.
Ben korkmadım.
Ben şeyden korkuyorum. O hani dedim ya böyle lağım çukur gibi bir yer var ya, orada
Ha, orada orası çok şey ya. Çok zor.
çok zor.
Yeah.
Yukarı çıkmak için yer var, yukarı çıkamıyor. Oyun mu bozuldu?
Bulyon bulyon.
Kanı kanka.
Kan ve Walrider.
Not.
Oğlum notu açsana.
Lan not.
Why not?
Oo, bu çocuk var mı?
Bassana taba ha.
Hadi bas şu notlara.
Walrider kelimesi bir yerin her tarafından karşıma çıkıyor.
Walrider buket. Murko.
Markov. Evet, ok tamam.
Markov.
Ok.
Markov. Walrider <laughs> oku.
Projesi denen bir deney yürütüyormuş. Fakat yürütüyormuş.
Yürütüyormuş.
Fakat hastalar Walrider'dan fiziksel bir varlıktan bahseder gibi konuşuyor. Bir ruh veya bir iblis gibi.
Dağın içinde buldukları bir şeymiş. Şizofrenik dur lan.
Lan tamam, değiştirmeyeceğim.
Sanrılarının çetesini tutmak isterdim ama bir şey gördüm. Sanki belki de kamera ekranında bir arıza meydana geldi.
Sanki meydana geldim ya da belki bu yerde keçileri kaçırmaya başlıyorum.
Bu yerde keçileri kaçırmaya başlıyorum.
Geçmiş olsun kardeşim.
Anam keçiler.
Oğlum ben <laughs> sıkıntılardayım, yemin ediyorum. Abi bu oyundan nefret ediyorum ya.
Tamam tamam.
Kaç.
Geç.
Outlast 2 çıktı gençler. O onu bir
Aynen. Bu da gelecek büyük ihtimal ya da bundan sonra 2'yi oynarız.
2 versiyonu da bekleriz büyük ihtimal ya.
Yani bunun ikisini sonra normal 2'yi oynarız diye düşünüyorum.
Kanka lağıma doğru gidiyoruz, haberin olsun.
Ya abi 2 bana mı orası bana mı denk gelecek?
Abi Chris Walker'dan kaçmak zorundasın var ya.
Gençler ben oynamayacağım. <laughs> Vazgeç. Ya dedim ben.
<laughs> O sen o Markan oynamasın, sen oyna dedi.
Biliyordum böyle olacak. O dedi sen ben oynarım dedi. Ya abi
Kankacığım şuraya bakar mısın?
tamam kanka.
Tamam mı?
Gençler ben ama kanka burayı
Keselim burayı.
Burada değil kanka.
bitirirsen çok sevinirim ya.
Bitiremeyecek. Ha.
Çok güzel oldu. Aynen. <laughs>
<laughs>
Burada keselim bence.
Hayır.
Şu girişte girmeden önce.
Bence burada bitirelim mi?
Bitir. Bir dakikaya bakıp geliyoruz arkadaşlar. Tamam geldik arkadaşlar, hadi. Kanka buradan çık. Hadi.
Çıktım.
Çıktım diyor ana.
Hayvan.
Ana.
Hayvan değil kanka.
Ya sen.
Abi ya şu ya buradan nefret ediyorum ya. Abi bana niye denk geliyor ki? Bu arada ben birkaç kere
Annemi yüzünden.
Kaydetti, yarraydı kaydetti.
buraya suyu boşaltacağız buradan.
Oha.
Bir inse canım benim bir in.
Oğlum oradan suyu boşaltacaksın ilk önce.
Ay doğru.
Ya oğlum.
Oğlum bak burada bir yerde bir şey vardı, bizi kovalıyordu.
Bu şey.
Aynen Gold'daydı.
Ondan kaçtıktan sonra hayır bak. Ondan kaçtıktan sonra
Chris Walker var burada.
Chris var.
bir yere çıkman gerekiyordu. Onu ben bir türlü yapamadım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bana ne asiktir.
Ağzına sıçayım.
Ya abi zor taraf niye bana denk gelecek?
Kaçacağım bak. Orada bir tane delik var, oradan geçebilirsin. Delikten oradan sen geçemezsin.
Aha delik.
Delik değil oğlum, ufak delikler var ya.
Aha.
Oradan son bak hızlı yapman lazım. Hızlı hızlı. Yoksa bacağından çeker.
Bak.
Ya.
50 kere bacağından çeker. Tövbe estağfurullah tövbe.
Oğlum.
Aa, burada be.
Oğlum. Oğlum. Akide bak.
Oğlum o tarafa geçeceksin.
Diğer taraf var. Ya ben burada kesmek istiyorum. Bıktım ya. Vallahi korkmaya başladım zaten.
Hayır oynayacaksın.
Sen bu tarafa geçeceksin, diğer tarafa geçeceksin ha.
Oynayacaksın.
O tarafa geçeceksin.
Ya gençler ben ya benim en kötü taraf bana geliyor ya. Sen yine iyisin.
Burayı ben başlattım, sen
Dedim ya. Dedim ya ilk başta buradan nefret ediyorum dedim. Bana denk geldi. Şu vanayı çevireceğiz. Şimdi su boşalacak sonra oraya. Aha bitirme ihtimalim var burada.
Bitir.
Oyun inşallah bana kalmaz. İnşallah. Orada ben gözükmüyorum. <laughs>
Kamera da bir aç.
Gençler şu an biz laptopun kendi kamerasını kullanıyoruz. Ben de normalde kamera vardı. Onun kurulumuna uğraşmamak için direkt bununla çekmek istedik.
Nasıl? İyi mi kötü mü? Anlatın.
Ya aynen. Onu bir söyleyin.
Götün yiyorsa gitsene.
Yoksa normal.
Şş, götün yiyorsa gitsene. Yiyor mu götün?
Hı-hı.
Normal.
O gitmeyecek bak.
Dur bir dakika.
O gitmeyecekse onu gideceğiz.
Gidiyorum.
Ondan kaçarak o şeyden atlayacaksın.
Aynen aynen.
Yani o bana mı yok lan bana değil.
O
Merdivenlerden.
Şeyden şu tahtanın arasından geçeceğim ben.
suyun oraya. Ha su vardı ya, oraya gitmeye çalışacağım işte.
O gitmeyecek ama seni yine takip edecek haberin olsun.
Kanka o suyun orası var ya, onu boşalttık şimdi oraya gidecek.
Hı hı. Evet oradan oraya gideceğiz.
Ama sonrası da sıkıntı. Of ne biçim atlıyor lan.
Oha. Bak o gelirse sen sıçtın. Görürse sıçtın.
Bu şeydi değil mi? Askermiş eskiden.
Olabilir.
Öyle de diye yazıyordu ya. Aa kayboldu lan. Karanlık. Karanlık.
Gördüm.
Ses geliyor mu?
Evet. Aygır.
Diğer taraftan mı?
Şimdi ne tarafa gidiyoruz biz?
O
Şuradan.
ha doğru mu?
Buradan.
Abi.
Pilim bitiyor.
Daha bitmiyor kanka, daha bekle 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 sonuna kadar kullanma pili.
Daha bir tane var. Çok önemli. Ya. Geldiğimiz yere gideceksek sağdan.
O Adam zannettim.
Yeah.
Buradan
Şimdi buralarda bir yerlerde olmalı.
O orada yukarı çıkmaya çalıştım, ben çıkamıyordum lan. Vallahi çıkamıyordu oğlum orada yukarı.
bir şimdi ne tarafa gidiyor?
Bak yukarıda çıkmak bir yer var ya. Çıkara bak.
Oğlum çıksana şuradan bir.
Ben bir şurayı göreyim. Aa.
Oho.
Ama çıkılmıyor oraya.
Oğlum şuradan çıkacaksın. Şuraya.
Orada bir bok yok, orada kapalı.
Kapalı mı burası? Ha, o zaman şu öbür taraftan. Sol taraftan mı? Evet.
Oradan zaten geldim.
Yo,
Allah'ım.
Evet.
geldiğimiz yer değil.
Oradan ben işte buradan sonra ben kafayı yedim.
Ay.
O adamın gittiği yere takip edecektik diye hatırlıyorum.
Pilim bitiyor, değiştir çabuk, pilim bitiyor.
O adamın gittiği yere
Aslında şey kapatsana gece görüşünü. Daha iyi. Aynen.
Hı, bence böyle daha iyi.
O adamın gittiği yere gideceğiz. O adamı takip edecektik diye hatırlıyorum ben.
Abi o vanadan aşağı atlamayacak mıydı?
Tamam, o orada değil miydi?
Tamam, orayı bulmak istiyorum.
Ay.
Nerede bu ya?
Sana kalacak yoksa.
İnşallah yaparsın kanka. Burada değil, burada değil. Buraya çok geldik. Burada değil kanka.
Burada değil.
Ya ay, merdiven görünce.
Merdiven yerde gördün ama kanka.
Yukarıda da vardı.
Buralarda yarısı var.
Ama birleşik değildi.
Bir ses var.
Bir ses var.
Orada kaç tane var bunlar ya? Aha burada.
Aa.
Burada mı?
Burada da. Herhalde burada.
Ha işte delik. Git.
Lan git.
Git. Ya oğlum gitsene. Şurada. Şurada.
Hı.
Hah.
Evet be. İşte bana denk gelmedi.
Git vur.
Su? Ah siktir.
Dur. Harita var, harita var. Pişt, durun lan, arkaya dön.
Şimdi biz şuradayız değil mi? Oğlum niye biz buradayız.
Lan biç.
Ses geliyor.
Kanka geçmiş olsun. İlk tane bir tanesini kapattık, diğerini sen kapatacaksın.
Geçmiş. Abi nerede hatırlıyorsunuz mu?
Diğer yakında ama bak, diğer yakında herhalde.
Git onu kapat kanka.
Hı hı.
Aa orada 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 orada.
Kanka geliyor.
O nerede peki?
Tamam.
Sıcak bastı.
Evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş bakıp geliyoruz.
Evet. Tamam arkadaşlar geldik. Zamanımız dolmuş. Beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın.
Bana.
Başka oyun videolarında <laughs> da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bana abone olun.
Hoşça kalın. Ve böyle tür oyunlar istiyorsanız ve başka oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.